Herkese arkadaşlar, ben Ersan. Bugün Evil Nun 1.3 sürümüne kadrolarını alacağız. Bugün yeni gelen arabayla kaçış olan bir tane yeni gelen kaçış vardı, Parking Escape diye. Arabayla kaçış sanırım, onu yapmaya çalışacağız. Hemen start diyerek başlayalım. Hayalet modda oynayacağım. Çünkü ne bileyim galiba çok zorlayıcı. Hem etrafı bilmediğimiz için daha net inceleme fırsatımız olur yani. Oyunda ne yapacağımı daha bilmiyorum kaçış için. Sadece bir tane sarı anahtar bulduk yeni eşya olarak. Benim sana levyeyi bulmam lazım çünkü dünkü videoda işte geçenki videoda konuşalım. Geçenki videoda sadece o gitti, kapıya bakmadık levyeyle açılan. Belki orada bir şey vardır. Kablo burada. Noel ağacı güzel olmuş. Sadece şu yeri de merak ediyorum.
Sonunda. Şuralarda da sarı anahtar. Şurada sarı anahtarın nereye açtığını öğrenince gelir alırız. Eğer çabuk kaçarsan araba büyük ihtimal gitti çünkü öyle önce kapı kapatması geldi. Ay. Buralarda zaten şey var mı? Aa, değişik bir yer. Aa, bu şey introdaki yer değil mi? O zaman direkt aşağı, buranın aşağısı dışarıya çıkıyor yani sanırım buradan. O zaman burası iki kat yani. Buranın altında bir ihtimal otopark kısmı var. Onun altında da o zaman çamaşırhane var. Dur bir tahtalı yere bakacaktım. Büyük ihtimal orada bir şey var çünkü başka hiçbir yerde gidiş yolu yok oraya. Kapı da kilitli. Şimdi at.
Aa, evet. Havalandırma kapağı gelmiş. İşte kanalizasyon kapı. Bu. Büyük ihtimal bak, bu beni ittirdiği için bu taraftan itmeye çalışırsam buraya çarpıp ölme ihtimalim var. O yüzden dikkatli olmam lazım. Mesela burada da yola devam etmeye çalışırsam buradan buraya çarpabilirim. Evet, dışarıya geldik. Oyunun başlangıcındaki yer. Burası kapı. Ama açılmıyor. Ne? Tıklayabiliyoruz mu? Yok. Buranın yan tarafı çıkış. Yok. Ah, araba geldi. Nasıl şimdi bununla kaçacağız? Aa, yeni rahibe bu. Yeni bir karakter geldi yazıyordu güncelleme notta, sürüm notlarında. Ve bir kilolu bir rahibe gelmiş. Sanırım çamaşırhane için çamaşır bırakıp temizlesinler diye attı. Çamaşırhanede kim varsa. Aa bak, bu garajın oradaki afiş. Poster artık. Burada ne? Aa, bu ne? Bunları boşaltmak için boşaltmam gerek. Aa, bu nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Aa, çamaşırhane. Galiba burada bekliyor. Ha, karakter burada bekliyor. Okey. Ben nasıl bunu yapacağım? Geldi bu. Çok çabuk geliyor. Aa, sarı anahtar burayı açıyor sanırım da burada başka şey var mı? Abi yok hiçbir şey. O zaman burası da bitme. Şu az önce pencereden baktığımız kısım. Ama gitti. Ses çıkaracak bir şey. Aa, bu ne? Ha, bu da, aa, bu kadar. Aa, bu gitti şimdi. Büyük ihtimal geriye çünkü az önce mücadele ben beni de götür. Kapıyı kapatma sakın. Sakın kapatma kapıyı. Kapatma kapıyı. Kapatma.
Hop ne yapıyor? Hayır. Yetişemiyorum. İhtimal yine yetişseydim de kaçamayacaktım. Büyük ihtimal orada görünmez duvar koymuşlardır. Evet, tek o zaman sarı anahtarı almaya gideyim ben. Tahta uçtu lan. Oha. O kilit sarı renkteydi. Büyük ihtimal sarı anahtar açıyor orayı. O dolabı. Burasıydı az önce baktığımız kilit. Ha, şu anda internet kapalı, reklam veremiyorum. Düşürdüm. Ha ha. Evet, bakın burada sarı boya da var. Yani sarı anahtar olduğunu da çok fazla temsil ediyor. Bu ne? Boya kapı çıktı. Sarı bir tane boya çıktı. Acaba şey, ay araba yine geliyor. Acaba şu sandığın içindeki kıyafetleri kirleteceğiz ve rahibe onları da çamaşırhaneye bırakırken biz şeye mi bineceğiz? O sandığın içine mi gireceğiz bir saniye? Ay evet. Tam burayı da kapat.
Dükkana bedava.
Bunları almadı. Şimdi büyük ihtimalle geri gelip alacak. Oy. Bunlara tıklayabiliyoruz mu? Yok. Bu da saklanıyor.
Bir dakika, o tam geçerken önünü kapatsam ne olur? Kapatamam. Ha, kapıyı açmaya gidiyor. Bunları mı alacak şimdi? Aa, evet, bunları almaya başladı. Bunu da al. Ben de bineyim içeri. Arabanın üstüne geçelim. Evet. İçine bindik büyük ihtimal araba giderken biz de o sayede okuldan çıkmış oluyoruz. Ve bitirdik oyunu. Ama hayalet modda. Evet, çok çabuk bitirdiğim için bir de kolay modda da bitirmeye çalışacağım. Açıyorum al arayı. Ve bitirdim. Şimdi kolay modda oynayacağız. Arkadaşlar 2 dakika araştırıp baktım. Kolay modda o şişman rahibe bizi gördüğü zaman kaçıyormuş. O yüzden o dolap varmış yani. O gittiği zaman ortaya çıkacağız. Yani demek istediğim işte bizi görse korkudan kaçıp gidiyormuş. O yüzden dikkatli olmamız lazım. O şişman rahibe gözükmeden her şeyi yapmamız lazım. O bu sefer burada çıktı.
Oradan gitti. Kapansana. Burada tabloyu kaldırmışlar. Ya da biraz hızlandırmışlar sanki. Orospu niye ki hala müzik çalıyor o zaman? O taraftan gelecektim ama. B kurtuldu. Oğlum. Levye mi bu? Ha, levye var. Levye burada. Sarı anahtar nerede peki?
Ama sakın kabloyu takmayı unutmuşum. Ananı sikeyim. Ya kapanmaz ya da benimle bitti abi. Mal. Ya oğlum bunun yapay zekası bu kadar kötü değildi ya. Beni görmeyince gidiyor mu? Ana sikeyim buradaymış. Pardon abla, öyle de dalga geçmeyi istemedim. İkinci gün. Ha burada çıksın Sara. Önce dur levyeli o tahtalı yeri açmam lazım.
Vowed I will pay.
Buralarda bir yerler. Ses çok iyi. Arkamdaymış o e. Ben de diyorum nerede bu? Ne oldu lan? Havada kaldım. Merdiven bug'lı.
Ben yanlışlıkla yukarı çıktım zenginden. Geri zekalı. O E. Görmedim. Aa, oraya gidiyor. Koşuyordu önceden. Ne oldu buna ya? Yaşlandı bak. Bismillah. Ben niye uçuyorum lan? Oyunda bayağı bir bug olmuş lan. Merdivenden inerken uçuyorum. Dördüncü gün. Bitime Game Over sonunu göreceğiz. Kolay mı? Yakala yakala. Büyük ihtimal Game Over sonu değişti çünkü çamaşırhane daha başka yere taşındığı için büyük ihtimal Game Over sonu da değişti. Dur bir bakalım yine. Ha, son gündür. <laughs> Sandım son gündeydim az önce. Abi yazılara bak, oha. Gel gel. Aman ne oldu? Nerede bu ya? Şuradan bir şey elime alamıyor muyum? Yere fırlatayım. Aa, ne kolaydı ya. Kitaptan ses çıkmıyor. Ah, yakala yakala.
Evet, bu sefer aşağı geçeceğim. Ama mavi el izi vardı açık oldu. İki tane mavi el izi vardı. Orası bayağı bir mavi el iziyle dolu. Evet arkadaşlar, videonun sonra bu videoda Evil Nun 1.3 sürümünde arabayla kaçışı hayalet modda yaptık. Kolay modda da yapmaya çalıştık ama Game Over sonunu görmüş olduk. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.